Evet arkadaşlar, şimdi çamların üstü soyuldu. Metre metre ölçülüyor ve aynı oradan kesmeye devam ediyor. Üçlü mü yapıyorsun?
Üçlü yaptım da aç geri gibi geldi de.
Evet, çam bütün yıkıldıktan sonra üstleri soyuldu. Ve metre metre ölçüyorlar. Bu dörtlü, öbürküsü üçlü, öbürü de bir metre. Çamlık olmayacak olanlar da odun yapıyor. Odunlar da sonradan serleniyor yol kenarlarına. Ormanlara gelip teslim alıyor onları. Ölçüyor ne kadar. Sonra işçiye parasını ödemek için. Manzaramız gayet güzel. Karşıda Bozdağ var. Çamlardan pek görünmüyor şu anda. Şimdi ölçü, ölçü alıyor. Evet.
Şu ağaç dayandı kaldı onu. O yüzden o da tersine doğru gitmeye çalışıyor. Biz de şöyle geri doğru çekelim, ne olur ne olmaz. Dikkat et. O çamın arkasını kaç ha, iş olursa. Onu dayanınca onu yıkılacağı yere doğru öbür büyük çamı da yıkamadık. Onun üstüne takıldı kaldı. Evet, şu an riskli arkadaşlar. Ne, çamın çünkü nereye yıkılacağı belli değil. Ben bir tane bir tane ağaç buldum, ağacın arkasına geçtim şu anda. Olmadı mı? Evet, onun da yukarıda az bir tutarı kaldı ama sonuçta tutuyor. Evet. Tabii böyle çam kesmenin, kesim yapmanın böyle riskleri de var tabii ki.
Kaç kaç kaç. Evet, sonunda kazasız belasız yıktık. Hadi geçmiş olsun.
Sağ ol.
Bayağı uğraştırdı sen ama.
He?
Bayağı uğraştırdı.
Dayandı o taraf kaka dedim.
Heh.
Gücü yetmedi.
Ya, ufak geldi canım onu.
Çama tarafı gidecek belli de.
Ha.
Ondan gitmez de.
Evet. Çamı yıktık arkadaşlar sonunda. Motoru da kurtardık.
Yoğurdu.
Ee, yorucuya belli geldi. Stres olduk.
O yan gider kaka dedik ya. Kalkmaz. Kalkmaz o. Dayandı.
Çekimlerimiz devam ediyor. Bir yanda çay çay hazırlanıyor, çay yapılıyor. Yakınlarda olan varsa gelsin arkadaşlar. Düzen işindeyiz şu anda. Olukbaşı'nda, Düzenişi mevkiinde. Evet, büyük çam buraya yıkıldı. Bir yandan soyuyoruz, bir yandan yıkıyoruz. Allah. Motor kıstı. Şimdi motoru nasıl çıkaracağız? Onu uğraşıyoruz arkadaşlar. Evet, motor burada kısıldı kaldı.
Evet, keserken zincir attı şu anda. Onu tamir edeceğiz. Nasıl tamir olacak bakalım, şöyle görelim mi? Mehmet sen biliyor musun tamir etmesini?
Ya anlama ya.
<laughs> Patron yapsın mı dedin?
Patronun işi.
Karışmış mı?
Karışmış, ayıracağız ya şöyle.
Onlar temizliyorsun, öyle mi?
Evet.
Arkadaşlar kesim motoru zincir attığı zaman söktük böyle. Etrafını bir temizledik. Başka bir işlem yapıyoruz mu? Tekrar takıyoruz.
Başka yapmıyoruz. Şuradan zincirini takacağız, ayarlayacağız.
Ter, ters takma da Ali.
Ha.
<laughs> Seyircire.
Ters takarsan çapı motorunun ayağını ters taktım da aldı gitti ya bana.
He.
Öyle yapar.
Ali bizim maceramız var amcaoğlu öyle. Söktük, temizledik, yeniden taktık. Veya takmaya çalışıyoruz. Ortada mı vida onu sıkımıyor, gevşedim mi?
Şimdi gevşetiyoruz. Şunu ayarlıyoruz.
He.
Bunu geri çevirdin mi? Bu delikten girecek bu şekilde.
Somunların aşağıda. Sık gevşek nasıl olacak zincir?
Şimdi ayarlayacağız. Şunu biraz sıktıktan sonra ayarlayacağız.
Hı, hafif sıkacaksın ondan sonra öyle mi? Bunlar kayıt altına alayım da amcaoğlu. Sonra motor alırsam. Bozulur bozulursa.
Bak zincir biraz böyle boş olacak ya.
Ha, hafiften boşluk olacak.
Bu şekilde. Bu çalıştı mı çalışınca sıkar bu. Şu şekilde boş olacak.
Bozulursa Ali'nin yanı getirsin alıyorlar.
Böyle tam biz sık yaparsak nasıl ne olur?
Bu zincire e, zarar verir.
He. Hafif gevşek olacak yani.
Ha, şu şekilde gevşek olacak ya. Bu çalışınca kendi sıkar zaten böyle.
Anladım.
Çünkü yarın bir bay gevşek gelmeli.
Fazla mı gevşek?
Tabii ya açık da sıkıcı yani.
Çok mu gevşek olmuş?
Ha, hafifçe.
Nereden ayarlıyorum bakalım.
Bak şuradaki şeyden ileri doğru yaparsan bunu sıkar bu.
Şu ortadan mı? Heh.
Bak şimdi iyi bak.
Heh, tamam şimdi oldu.
Geri yaparsan gevşetir.
Şimdi sıkıştırıyoruz. Oraya gevşetiyorsun tabii o somunları.
Evet. Evet. Somunlar gevşetinden çevirsen şu kırılır.
Ha.
Hassas.
Evet, böylece zincir bakımını da öğrendik. Zincir attığı zaman yeniden takmasını. Filtreyi o gün temizlemiştik.
Şunu temizleyip duracağız böyle.
He.
Dün temizlettirdim bak. Tertemiz.
E tabii canım, ciğerler temiz olacak.
Evet.
Arabanın da motoru hem çalışan her şey olacak. Benzin de katalım. Yağlı benzin katıyoruz.
Evet, yağlı benzin.
Alırken kesin motor için diyoruz. Yağlı benzin diyoruz. Yoksa motor zarar veririz. Bir de ayrıyeten yağ katılıyor arkadaşlar.
Bu zincir yağı.
Zincir yağı. Benzin katarken zincir yağı da katılıyor. İlk defa görenler için söyleyelim de. Veya unutanlar olur.
Zincir zarar vermiş mi bakalım.
Atınca mı?
Tabii atınca her yer çarptıysa uçlarını zarar verir.
Var mı sıkıntı?
Yok. Sıkıntı yok.
Taşımacı değmemiş o zaman.
Değmemiş. Malzemelerimizi bir yere katıyoruz, kaybetmiyoruz.
Evet. Çekimlerimiz devam ediyor. Şimdi zincir attık, onu tamir ettik. Kesmeye devam ediyoruz. Karşısı şurası Bennek Köyü. Evet, ayrıldı. Orada dal tutuyor. Ağacı döndürmemiz zarar alıyor. Evet, şimdi dalı kesti. Şimdi döndüreceğiz. Yani ha. Şimdi altlarını soyacağız. Altları soyulmadı biraz önce.
Hallettik.
Tamamdır.
Şu, şu an Olukbaşı köyündeyiz. Dağdayız arkadaşlar. Foto Ayfa bugün sizler için güzel videolar çekmek için ormana doğru geldik. Abone olursanız, videolarımıza yorum yaparsanız veya beğeni yaparsanız seviniriz arkadaşlar. Evet. Yani emek veriyoruz biz de. Emeği sizler de değerlendirirseniz iyi olur. Evet, şöyle ormandayız şu anda. Manzaramız güzel. Bir tane gimbal aldım telefona. Gimbal'la çekmek için. Tabii sadece gimbal dört beş bin lira. Ama kaliteli güzel bir çekim yapmak için de gerekiyor. O yüzden hem bugün gimbal'ı deneme yapıyoruz. Evet. Tertemiz hava. Az önce közde çayımızı da içtik. Sizler de bekliyoruz. Buyurun gelin Olukbaşı köyüne. Denizli, Acıpayam, Olukbaşı köyündeyiz. Hemen şu yukarıda şöyle yavaştan göstereyim. Şu parmağımla göstereyim ama tabii siz şu anda göremiyorsunuz. Şöyle yaparsak olacak, dur. Evet, bu tarafta Acıpayam Kanyonu var arkadaşlar. Yakın. Dünkü videomuzda zoomlamıştık. Çekmiştik. Evet. Burada çok güzel kuzu göbeği olur. Çıntar olur. Yani kuzu göbeği zamanında zaten buraya aramaya geliyoruz. Bizim köyümüz o yönlerden çok verimli bir köy. Çıntar olur, kuzu göbeği olur, dolaman olur, başka söbüselek dediğimiz mantar var. Tabii mantarların isimleri değişik olabilir. Hani sizin bildiğiniz ismi başka, bizim bildiğimiz isim başka olabilir. Türüt mantar diyorlar ama ben hiç görmedim burada. Bulan var, köyde bulan var mı bilmiyorum. Bizim buralarda hiç denk gelmedik. Evet, çamlar da yıkmadan önce soyması kolay diye. Bunlar tabii ormanın damgaladığı çamlar. Ee, işçiye bunları yık dediği çam, çam ağaçları. Bunlar yıkmadan önce böyle soyuyorlar ki kolay olsun diye. Yatınca soyması biraz zor oluyor.
Bir metre bir metre demiş yani. Yıkmadan soymuş. Ne güzel oldu. Hem ağaçların diplerini temizliyor. Motor motoru bışkısına zarar vermiyor o zaman. Taş maş değmiyor. Çekimlere devam edeceğiz arkadaşlar. Evet. YouTube'daki sayfamız için çekiyoruz bu videoları. Tabii TikTok'ta da üyeliğimiz var. TikTok fazla uzun videolara izin vermiyor şimdilik. İleride verirse oraya da yükleriz. Fotoğrafları Facebook'ta paylaşıyoruz. Videoları YouTube'da. YouTube'dan Foto Ayfa'yı takip etmeye devam edin. Abone olmayan arkadaşlarımız varsa altta abone ol yazısı oluyor izlerken. Oraya tıklayın, abone olun. Herkese selamlar. Evet arkadaşlar, şimdi çamların üstü soyuldu. Metre metre ölçülüyor ve aynı oradan kesmeye devam ediyor. Üçlü mü yapıyorsun?
Üçlü yaptım da aç değeri gibi geldi de.
Evet, çam döküm. Yıkıldıktan sonra üstleri soyuldu. Ve metre metre ölçüyorlar. Bu dörtlü, öbürküsü üçlü, öbürü de tomruk. Tomruk olmayacak olanlar da odun yapıyor. Odunlar da sonradan serleniyor yol kenarlarına. Orman dairesi gelip teslim alıyor onları. Ölçüyor ne kadar. Sonra işçiye parasını ödemek için. Manzaramız gayet güzel. Karşıda Bozdağ var. Çamlardan pek görünmüyor şu anda.
Ölçü, ölçü alıyor. on altı Eylül iki bin yirmi üç. Denizli Acıpayam Olukbaşı köyündeyiz yine. Düzengiçi mevkiinde. Ali Dağ'ın kesim sahasındayız.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne var yok? Bugün nasıl işler? Biraz daha iyi mi?
Her geçen gün yorgunluk artıyor.
Dün gelmedik. Cuma'ydı. Cenaze vardı.
Evet, cuma gün kesim yapmıyoruz. Cumartesi devam.
Evet, cumartesi tatil matil demiyoruz, geldik. Hadi sana kolay gelsin bakalım. Mehmet Bey'in yanına doğru gideyim ben. Amcaoğlu nasılsın?
İyiyim amcaoğlu ya, sen nasılsın?
Vallahi ben geç kaldım. Haber etmemişsiniz. Uyumuş kalmışım ben.
Ya bir sene, bir sene öğlenden kere geliydi.
Gelmeyecek mi zannettiniz? Vallahi gelmemiz la.
Ondan.
Vallahi manzara süper böyle ya. Cennet gibi buralar ya her yer. Şöyle YouTube'daki arkadaşlara manzarayı da göstereyim de. Tabi orman da olsa araç yollarımız var. Kesim olduğu için. Çay hazır mı şimdi? Bizim olan.
Hazır hazır demledik.
Bizim olan kulağı aç ağzı diyor. <laughs>
Gelmedik işte.
Bizim olan çay hazır mı?
Buyur.
Çay hazır mı çay?
Çay hazır.
Hemen hemen çayın yanına doğru gidelim o zaman.
Çayı demledik, seni bekleriz.
Gel gari Mehmet hadi. Ben hem kahvaltı yapacağım gari.
Amca çayımızı içelim gari.
İlaçlarımı içeceğim o yüzden e, başka başlamayın.
Ben şunu soyup geleyim.
Sen soy, önden soy gel.
Biz amcaoğlu biz gidip koyalım çayın yanına. Katı koyalım çayları. Cem amcaoğlu. Evet, Foto Ayfa bugün <laughs> yine iş başında. Çekimlere devam ediyoruz arkadaşlar. YouTube'daki arkadaşlar için çalışıyoruz. İnşallah siz de abone olursunuz. Videolarımızı beğenirsiniz. Yorum yaparsınız. Bugün yeşil çam kozala alacağım. beş altı tane bir siparişimiz var. beş altı tane yeşil çam kozalağı. Astım hastalığına iyi geliyormuş arkadaşlar. Astım hastası bir ablamız var. Ablam beş altı tane kozalak getir dedi. Onu bugün halledeceğiz. Poşette getirdim. Amcaoğlu şöyle yeşil kozaklardan beş altı tane alacağız.
Tamam ya, buluruz ya.
Bir astım, astım hastası bir ablamıza lazım.
Buluruz buluruz. Vardır bunlar da. Ha o, o unuttur bak.
Çayımız hazır. Ha, yıktığımız çamlardan alırız ya. Bugün çam yıkılacak değil mi yine?
Oo, yıkılmam ha. Daha çam çok.
Evet. Çay içmek isteyen gelsin. Çay her zaman taze bir şekilde duruyor arkadaşlar. Demliyoruz, bir daha demliyoruz.
Bir çam, bir çam soyana, bu soyanı bir bardak çay.
Tabii öyle be, beleşi yok değil mi?
Öyle nerede?
Ha. Ya çam yıkacaksın ya çam soyacaksın.
Öyle.
Ya misafir buraya geldim, sorun değil, ısmarlarız çay ya. Ee. Ali yorulmuş gibi halin var.
Belim ağrıdı, yoruldum.
He.
Ağır iş.
E tabii canım, odun tomruk işi ağır iştir yani. Öyle her baba yiğidin harcı değildir. Herkes yapamaz bunu.
Akşama kadar nacak sallamak zor iş.
Yani. E tomruğu bir çeviriyorsun bir yanına, bir şeyler yapıyorsun.
Evet.
Kolay değil. Eskiden biz de yaptığımız için yine iyi kötü.
Şimdi son işlemlerini yapıyoruz.
Vallahi ben nacağı getirdim. E, e, bir tane soyacağız bak, amca yok çay içirmem dedi.
Soyum yapacaksın yani. Tamam, çay içerken yövmiye anlaşalım.
<laughs> E.
Allah Allah, Allah biliyorum dediydim değil mi?
Ha.
<laughs>
Nacağın alı geliyor bu dedi. Sen yövmiye hazırla dedi.
Bak. <laughs> Şimdi amca oğlum. Şimdi kolumu arıyor, ben gitmeyeceğim. Sizin olan araba dedi. Ben ben dedim ki buna. Bizim tabii değişik taktiklerimiz var biliyorsun. Kontrol amaçlı. Amcaoğlu oradan bir su kat bakayım dedim ben.
İki buçuk litrelik su şişesi. Hemen dök kolundan tuttu, tak kattı. Ha dedim, senin elinde bir şey yok.
Ha, öyle bir şeyde ya, ya acıyor diyor ben sana burada bir şeyde.
<laughs> Tamam sorun değil, acımak önemli değil. Ha, onu kaldırır mı sevdin?
E senin dediğin, senin dediğin benim çıkık gibi bir şey bir şey anlatıyorsun sen kırık gibi.
Yok amcaoğlu, sen onu kaldırır mı sevdin? Tamam mı?
Senin bak kolun ağrıyor, benden yine soyuyor.
Ha işte dedik ya.
He.
Ona biraz morali bozuldu herhalde.
Ne diyor ya?
Morali düzeldi be. Ondan geçer gider. Allah çay da güzel olmuş amcaoğlu la. Elini sağlık.
Ya bir şey bazı bilim zobu getirdik ben.
Ateş yakmak yasak da şeyde yaktırmıyorlar.
Ulan ya başındayız ya ya.
Ha bunu demiyorum ben. Öteki gibi ateş yakmak yasak ya.
Ha. Ha, adam adam başında ya neye çeker iş? Şimdi yani bilim çalışıyor ama çay içiyor adam.
Evet arkadaşlar, Denizli Acıpayam Olukbaşı köyünden tüm YouTube'daki arkadaşlara selamlar. Sayfamıza abone olalım. Beğeniyorsanız beğeni yapalım. Veyahut da beğenme, beğenmeyen arkadaşlar da beğenmeyebilir yani. Beğenmeme işareti de var orada. Yorum yaparsanız, abone olursanız seviniriz.